Merhaba, adliyede sergi açılmış, çok güzel. Börek bağışı şey de var. Adliyedeyiz arkadaşlar. Çok güzel. Bir dilekçe vermem gerekiyordu. Hayriye mutfağımdan ve şiirnamelerimde. Şuranın güzelliğine bakabilir misiniz? Bu sergi çok güzel. Ve harika. Şöyle. Bu tarafta da var. Bu civarda da var. Böyle. Uy. Ay, ay, ay. Şu güzelliğine bak, Atatürk. Atatürk'üm, atam.
Kim o ya?
Atatürk.
Yan gözüküyor.
Atatürk ama çok güzel, mavi gözlü.
Tam mavi gözlü, yan gözlü. Tam.
Mavi gözlüm. Ülkemizi önce Allah sonra insanlarımızdan kurtarırız Atatürk'üm. Nenelerimiz, nenelerimiz. Sonra güzel şeyler.
Bu kim ya?
Çok güzel sergi. Babaanne, yaşlı babaanneler. Çok güzel. Çocuklar var. Ve şimdi